İşte çıktı. Allah'ım, şu saçların güzelliği bile bir ömre bedel.
Ben de bakayım. Saçları pek de o kadar güzel değil bence.
Şu yüzündeki ifade ancak bir peri kızında bulunabilir baba. Bir baksana şu peri kızı yüzüne.
Aa, ne peri kızı? Bunun suratı peri bacası gibi oğlum. Senin son zamanlarda gözlerinden şikayetin olmadı mı?
Yo.
E o zaman bu kızın nesi güzel Allah aşkına?
Esas çirkin olan yeri neresi baba? Bence kusursuz bir kız o.
Gel uzat kafanı da sana kusurlarını sayayım. Evvela eli kolu çok büyük. Üstelik çok kıllı. Sen bununla evlenmeye kalkarsan evvela memur seni tokatlar be.
Ama kız bu değil ki baba. Yani zaten bu adam kız değil. Kız işte bu baba. Nasıl? Çok güzelmiş değil mi?
Evet, çok güzelmiş. Hatta seninle evlenmeyi kabul etmeyecek kadar güzel.
Öyle konuşma baba. Ben onsuz yaşayamam. Eğer onunla evlenmezsem trafik canavarı olurum.
Merak etme oğlum. Ben senin babansam eğer bu kızı sana alacağım.
Alacaksın değil mi baba? Alacaksın.
Alacağım. Bunu yapacağım ama ondan sonrası da sana kalmış.
Ne?
O eşeği polise şikayet edeceğim. İşinden attıracağım onu. Stupid animal. Donkey son donkey.
Yaralarınız acıyor mu?
Yok canım. Ne acıması? Ben Amerika'dayken ne yaralar almıştım. Size Rambo'yla nasıl tanıştım daha önce anlatmış mıydım?
Evet, daha önce 5 kere anlatmıştınız ama istiyorsanız bir daha anlatabilirsiniz.
Bir gün 5. caddede yürüyordum.
Ay. <laughs>
Uzun zamandır hiç böyle eğlenmemiştim eleman. Teşekkür ederim.
Senin yanında ben de çok eğleniyorum Burcu. Burada sadece ikimiz varmışız gibi geliyor.
Yalnız değiliz ama. Arkadaşın da geldi.
<laughs> Burcu, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle eleman.
Ben seni seviyorum Burcu.
Ne dedin eleman, duyamadım.
Dedim ki ben seni seviyorum.
Gene duyamadım eleman.
Diyorum ki ben seni seviyorum.
Eleman duyamıyorum seni.
Allah belanı versin be.
Gerçekten mi?
Hayır Burcu, onu sana demedim. Eşeğe dedim. Ben sana diyordum ki ben seni seviyorum.
Baba, bana bu kızı alacaksın değil mi baba? Yoksa gider kendimi Boğaz Köprüsü'nden aşağı atarım. Hem öyle çiçekli falan da boyamışlar kimse intihar etmesin diye ama... Bana ne? Ben kafama taktım mı hemen yaparım.
Tamam salak oğlum, alacağız. Ama sık boğaz etme insanı. Tövbe tövbe. Dur bakalım bu kız neyin nesi, kimin fesi, huyu suyu nasıldır? Yükselen burcu nedir? Issız adaya düşecek olsa yanına alacağı üç şey nedir? Önce bunları öğrenelim.
Haklısın baba.
Hı?
Öğrenelim. Sonra da gidip hemen kızı alalım, tamam mı?
Alalım kızı oğlum. Ama evvela kızın babasıyla tanışıp konuşalım, tamam mı?
Tamam baba. İyi kayınbaba lafının üzerine gelirmiş. Bak baba. Kızın babası bu adam işte.
Tamam sus bakalım aptal aşık. Şimdi takip edelim, sonra bir punduna getirip konuşalım.
Ya kızarsa? Ya yabancılarla konuşmayı sevmiyorsa?
Yok daha neler. Oğlum adama güler yüzlü davranırsak niye kızsın? <laughs> Bak kahveye girdi, çok güzel. Şimdi oturup konuşuruz.
Kızı verir diyeyim baba.
Aa, bu Gülten değil mi? Evet, ta kendisi. Bana bugün işim var, sana açıklayamam demişti. Nereye gidiyor acaba? Dur şunu takip edeyim. Vay Gülten Hanım vay. Demek işin buydu ha? Genç oğlanlarla gönül eğlendirmek için beni ektin ha? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun!
Ulan eğer büyük bir ikramiye vursun, söz. Bu semtin vergi rekortmeni ben olacağım be. İsteyen herkese de borç vereceğim.
Bol şanslar beyefendiciğim. Oturabilir miyiz?
Hoppala. Yahu daha ikramiye falan çıkmadı ki.
Müsaadenizle sizinle hayırlı bir iş için görüşmek istiyorduk da.
Buyurun görüşelim. Türk Hava Kurumu'ndan geliyorsanız geç kaldınız ama.
Kahveci, bize okkalı 3 kahve yap bakalım.
Benimki az okkalı olsun. Fazla okka çarpıntı yapıyor da. <laughs>
Yavaş yavaş yaşlanıyoruz tabii. Artık dikkat etmek lazım. Çocuklarımız evlenecek yaşa geldi yani.
Yok canım, öyle mi?
Bizim de sizle görüşeceğimiz hayırlı iş bu husus üzerineydi beyefendi. Bizim oğlan sizin kızı görüp beğenmiş de.
Beğenme değil baba, aşığım. Hem de deli gibi.
<laughs> Her neyse yani. Diyorum ki siz de uygun görürseniz kızınızı oğluma istiyorum.
Anlamadım. Ne yapacak oğlunuz kızımı?
Mutlu edeceğim efendim. İzninizle tabii.
Evlenecekler yani beyefendi.
Ha, öyle mi?
Oğlum bankacıdır efendim. Bankada çalışıyor.
Peki başlık paranız falan var mı? Malum o kadar yetiştirdik, büyüttük.
Orasını hiç merak etmeyin beyefendi. Başlık maçlık hiç mühim değil.
Evet. Başlık parasını isterseniz hazine bonosu, devlet tahvili olarak da verebiliriz.
Yapma ya. Tamam. Yani verdim gibi. Yani.
Eğit be! Yaşasın! Kahveci! Herkese benden öpücük! Herkese öpücük ısmarlıyorum.
Öpücük başı 10.000 alırım ha.
Hepimiz için hayırlı olur inşallah beyefendiciğim. 2 gün sonra istemeye geliriz izin verirseniz.
Ha, ya isterseniz bir tane de onun ufağı var. Kız kardeşi. Ona da birisi yok mu? Sizin gibi yani.
Ben bankadan bir bakarım efendim.
İzninizle efendim.
Ya Memnun, sen daha bilete bakmamışsın ki.
Olsun. Piyango bize vurdu. Vurdu. <laughs>
Eyvah, bu Hacı Gaffur'dur kesin. İyice tepesi attı herhalde.
Ama bu kadarı da fazla artık. Dur, eğer oysa ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Hadi hadi.
Müjde, kurtulduk. Başımıza talih kuşu kondu.
Ben onların nesli tükendi diye biliyordum.
Ne kuşu lan? Para bulamayınca kafayı mı oynattın be?
Hostesi zengin birisi istiyor. Evlenecekmiş. Bir ton da başlık parası verecek.
Ay, yaşadık valla.
Siz de iç güveysi gidersiniz artık. <laughs>
Böyle kısmet 40 yılda bir çıkar adamın karşısına. Kuyruklu yıldız gibidir yani.
Ya iyi güzel de hostes istiyor mu bakalım? Onun fikrini hiç sormuyorsunuz. Bir fikrini alın kızın.
Eğer son 4 saattir kafasına bir şey düşmediyse kabul edecektir tabii.
Ama yine de bir sorun bakalım.
Usulen bir soralım o zaman. Hostes, hostes! Nerede bu kız?
Az önce buralardaydı.
İçeriki odaya girdi, ben gördüm.
Ha, utandı herhalde. Bir bakalım o zaman.
Hadi. Hostes ne oldu?